Evet sayın dinleyen, nöbetçiye hoş geldin. Biz burada nöbet tutanların, nöbet tutanlarla nöbet tutma muhabbetini yapıyoruz. Neyin nöbetini tuttuğunun bizim için herhangi bir önemi yok. Sadece bizden beklentin olmasın yeter. Keyifli dinlemeler. İyi geceler sayın dinleyen. Özleştik mi? Ben sizi çok özledim. Bir soru sorup devam edeceğim. Soruya yanlış cevap veren dinlemesin, kapatsın. Nasılsın? Doğru cevapları DM'den bekliyorum. Teşekkürler. Evet, bugünün konusu şu. Mükemmel bir günün tanımı nedir? Siz mükemmeli nasıl tanımlıyorsunuz? Ben nasıl tanımlıyorum? Neden böyle tanımlıyoruz? Ben buraya nasıl çıktım? Falan. Bir böyle saçma sapan bir muhabbet var. Çok sarmayacaktır büyük ihtimalle. Şimdiden kapatabilirsin. Çok önemli değil. Evet. Benim için mükemmel ne demektir? Ben mükemmeli zihin özgürlüğü olarak değerlendiriyorum. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunu da merak ediyorum. Özgürlük pencereme farklı bir güneş ışığı olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum sayın dinleyen. Benim için mükemmel bir günün tanımı şu şekilde. Şehrin gürültüsünden uzak, dünyadan bağlantısı kopmuş bir gün benim için mükemmeldir. Çünkü zihnimi özgür hissettiğim her an mükemmel hissediyorum. O yüzden zihnimi özgür hissedebildiğim tek yer ise göt kadar kamp çadırı abi. Benim görüşüm bu yönde. Tabii siz neler düşünüyorsunuz? Bunlardan da ilerleyen saniyelerde bahsedeceğim. Dakika diyemiyorum çünkü çok uzun sürmeyecek abi. Böyle düşünmemin sebebi şehir yaşantısından, büyük şehir yaşantısından çok sıkılmış olmam. Belki bir köyde bahçemi ekerek mutlu olamam burada mutlu olduğum kadar. Ama bundan sıkılmama engel değil tabii ki de. Yine de büyük şehirden hoşnut değilim şu an. O yüzden kaçamak yapmayı çok seviyorum. Yalnız kalmayı çok seviyorum. O yüzden mükemmel bir günü bu şekilde tanımlayabilirim. Çok o yüzden dedim. Lütfen kusura bakmayın o yüzden. Buna sizin bakış açınızdan baktığımız zaman mesela bazılarınız konsere gidince gününün mükemmelleştiğini düşünüyor. Tabii ki de olabilir. Neden olmasın? Bu bir bakış açısı. Saygı duyulması gereken bir durum. Ben de arkadaşlarımla veyahut yalnız başıma bir konserde kafamı dağıtırsam mükemmel hisseder miyim? Belki hissederim, bilmiyorum. Uzun zamandır konsere gitmiyorum ve bunun aslında yokluğunu yaşıyorum. Hasreti içimde bir yara açıkçası.
Onun dışında arkadaşlarıyla vakit geçirmenin mükemmel bir gün yarattığını düşünen arkadaşlarımız da var. Tabii ki de bu da saygı duyulması gereken bir şey ama benim bakış açımda olmadığı için çok sevemediğim bir fikir bu. O yüzden çok tasvip etmiyorum. Tahrik ediyorum daha çok. Öyle. Şimdi diyeceksiniz ki ulan sikik sana ne? Ben belki bundan zevk alıyorum. Tabii ki de haklısınız. Bunu yargılamak veyahut örselemek benim haddime değil. Ama siz bir şey unutuyorsunuz. Benim buradaki amacım haddim olmayan konular üzerine sohbet gerçekleştirmek. Bunu sohbet olarak değerlendirebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü tek başıma konuşuyorum. Şu an duvara bakarak mesela boş boş konuştuğumu düşünüyorum. Çünkü başka hiç kimse yok yanımda ve öyle o kadar. Ama bir yandan da bunu interaktif bir şekilde yaptığımı düşünüyorum. Çünkü sizinle iletişim halindeyim sürekli. Yorumlarınızı falan okuyorum, ediyorum, konuşuyoruz. Mutlaka bir iletişimimiz var ve bunu aslında sanal bir tiyatroymuş gibi düşünebilirim şu an. Niye böyle düşünüyorum bilmiyorum. Çok da sikimde değil açıkçası. Evet. Podcast sektörünün muasır medeniyetler seviyesine çıkardıktan sonra bölümü noktalıyorum. Neden bu kadar kısa derseniz, emin olun hayat bundan daha kısa deyip boş yapacağım abi. Neyse, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatmak istediğimi çok kısa bir şekilde özetleyip anlattığıma eminim. Anladığınıza %100 eminim. Sizi çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Çünkü buna ihtiyacınız olacak. Evet sayın dinleyen, Nöbetçinin bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi ki dinledin. Teşekkürler.